Merhabalar. Her şeyden önce bilmeyenler için BluTV'nin Türkiye'de en çok kullanıcıya sahip dijital platform olduğunu söyleyelim. E bu başarıyı da boşu boşuna kazanmıyor. BluTV'nin Masum dizisiyle başlayan özel içerik serüveni sıfır bir, Bartuben, Bozkır, Saygı, Çıplak ve Alef gibi dizilerle iyiden iyiye ivme kazanmıştı. Bunların dışında True Detective, Westworld ve Game of Thrones gibi dünya çapında iş yapan dizileri de bünyesine katmışlardı. Tüm bunlar BluTV kullanıcılarına daha iyi içeriklerin geleceğine dair bir güven sağlamış durumda. Nitekim bunlardan sonuncusu da son zamanlarda yayınlanması merakla beklenen Yeşilçam dizisi oldu. Dizinin ilk iki bölümü yayınlandı. Dizinin konusuna ve incelemeye geçmeden önce dizide kimler var kimler yok bir ona bakalım. Bir kere son zamanlardaki oyuncu kadrosu en geniş Türk yapımı olduğunu söylesek yanılmış olmayız herhalde. Başrolde azimli ve dik başlı prodüktör Semih karakterine hayat veren Çağatay Ulusoy'u görüyoruz. Kendisi dijital platformların en çok aranan erkek oyuncusu artık. Daha başka işlerde de olacağından hiç şüphemiz yok. Dizideki ana kızımızsa son zamanların genç ve güzel yeteneklerinden biri olan Afra Saraçoğlu. Kendisini Yeşilçam'a yeni adım atan hevesli genç aktris Tülin rolünde izliyoruz. Dönemin en popüler kadın oyuncusu Mine karakterine hayat veren isimse Selin Şekerci. Semih'in yardımcısı ve aynı zamanda Mine'nin kardeşi Hakan'ı başarılı oyuncu Bora Akkaş canlandırıyor. Semih'in şirketinde çalışan bir başka karakter olan Yaşlı Kurt Mümtaz'ı usta oyuncu Altan Erkekli üstlenmiş. Bunların dışında büyük prodüktör Reha'ya Yetkin Dikinciler, garip saplantıları olan üst düzey siyasetçi İzzet'e de Özgür Çevik hayat veriyor. Güngör Bayrak, Nilüfer Açıkalın ve Selin Kahramansa diğer oyunculardan bazıları. Yönetmen koltuğundaysa Babam ve Oğlum ve Issız Adam gibi hit filmlerin yönetmeni Çağan Irmak bulunuyor. Senaryo ise Volkan Sümbül ve Levent Cantek tarafından yazılmış. Dizi adından da anlayacağımız üzere Yeşilçam'ın Yeşilçam olduğu o bin dokuz yüz altmış dokuzlu yıllarda geçiyor. Bu bağlamda da ana karakterimiz Semih, o yılların siyasal ve ekonomik çalkantıları arasında ışığı parlamaya başlayan Yeşilçam'ın içinde hayata tutunmaya çalışan bir prodüktör. İlk sahnede Semih'i eski ortağıyla tartışma halinde görüyoruz ve anlıyoruz ki bu ortak Semih'in hakkını çalmış ve bir şekilde Semih beş parasız halde. Hatta kendi soyadıyla kurduğu şirketi bir benzer isimle bile açamıyor. Buradan bir kanımız kaynamaya başlıyor zaten Semih. Neyse efendim, Semih kolay lokma değil ama. Gözü kara, dediğim dedik. İşleri çok kötü gidiyor olsa da iyi bir film yaparak tekrar eski günlerine kavuşacağından emin. Sinemayı sinema olduğu için seviyor çünkü.
Ben hikayeler olmadan yaşayamıyorum. Yüz kişinin karanlık bir salonda oturup bir hikaye izlemesinden, birlikte ağlayıp gülmesinden bahsediyorum.
Zamanında çok iyi filmlere imza atmış biri aslında Semih.
Bu yüzden hala saygınlığı da var. Hatta Mine gibi bir aktrisi Yeşilçam'a kazandırmış birisi. Mine'den bahsetmişken Semih'le eskiden evli olduklarını söylesek iyi olur. Neden ayrıldıkları ilk iki bölümde pek açık değil ama birbirlerinden tam kopmadıklarını da biliyoruz. İkisi için de bazı şeyler hala bitmiş değil. Dönelim yine Semih'in küçük prodüksiyon şirketine. Topu topu üç kişi çalışıyor burada. Biri Semih'in eski kayınçosu Hakan. Tam bir kadın avcısı bu Hakan. Ağzı iyi laf yapıyor, işleri çözüyor ama kadınlara olan tutkusu onun en büyük zaafı. Bir diğer çalışan da Mümtaz. Yaşlı, tatlı mı tatlı bir abimiz. Gerçi ikinci bölümde bazı işler çevirdiğini göreceğiz ama neyse oralara girmeyelim artık. He ne diyorduk? Semih tekrar zirveye oynamak istiyor. Tam o sırada şirketin kapısına biri bir senaryo bırakıyor. Semih okuyor senaryoyu. Aman Allah'ım. Senaryo çok sağlam. Tam aradığı iş. Bu arada Hakan genç ve güzel bir kız olan Tülin'i Semih'e öneriyor. Semih yazıyor kızı aklının bir köşesine. Sonra bu senaryoyu yollayan adamın evine gidiyor ve bir de ne görsün. Senarist Semih'in liseden arkadaşı Turgut. Çok geçmeden öğreniyoruz ki Turgut hapisten yeni çıkmış. Çünkü komünist. Polisler de hala etrafında geziyor. Hakan o dönemlerde filmlere uyarlanan sansürden ötürü endişeleniyor. Ya Turgut'un komünist olduğu öğrenilirse falan diye. Semih dert etme diyor. Bir şekilde hallolur. Hemen dönemin en iyi yönetmenlerinden Atıf Yılmaz'a koşuyor. Bu arada filmin adı İki Kız Kardeş. Dolayısıyla iki güzel kadın oyuncuya ihtiyaç var. Kim olabilir? Kim olabilir? E tabii ki genç kız Tülin bunlardan biri olmalı. Tam onun parlayacağı bir rol. Diğer kardeş de tabii ki eski karısı Mine'den başkası olamaz. Rol teklifi için Mine'nin yanına gidiyor Semih. Ama haberler hiç iyi olmuyor. Anlaşılıyor ki Semih'in eski ortağı senaryoyu bir şekilde satın almış ve başrol içinde Mine ile çoktan anlaşmış. Tam bir yıkım Semih için. Tam her şey yoluna girecekken daha da kötü oluyor her şey. Bundan sonrasına çok girmeyelim. Size de izleyecek bir şeyler kalsın. Ama malumunuz ki Semih bu işin peşini kolay kolay bırakmayacak. Şimdi biraz eleştiri kısmına geçelim. Öncelikle dizinin iyi yönlerini ele alarak başlayabiliriz. Bir kere Yeşilçam gibi bir dünyayı yeniden yaratmak çok büyük bir iddia. Diziyi izlemeden önce en büyük endişemiz bununla alakalıydı. Acaba o dönemi ne kadar iyi yansıtacaklardı? O kadar dekor, kostüm, böylesine büyük bir dünyayı detayları da es geçmeden kurtarabilecekler miydi? Neyse ki korktuğumuz olmadı. Aksine şaşırttı da. Çünkü dizi Kocaeli'nde bulunan Seka Park'ta elli beş bin metrekare kapalı alan ve üç yüz bin metrekare açık alana kurulan Avrupa'nın en büyük film çekim platosunda yapılmış. Beyoğlu'nun meşhur mekanlarından İstiklal Caddesi'ndeki tramvaya kadar birçok detayı yeniden inşa etmişler. Hakikaten saygı gerektiren bir özveri. Ayrıca dekorları ve kostümleriyle de o dönemi sorgulatmadan yaşatıyor izleyiciye. Bu anlamda büyük bir çalışma ve izleyicide de karşılığını buluyor. Dizinin bir diğer iyi yanı da kurulan dünya içinde işleyen hikaye. Senaryonun özenle yazıldığı çok belli. İzleyici bilgiye boğulmadan sindire sindire izleyebiliyor diziyi. Ayrıca Türk dizilerinden alıştığımız kör göze parmak durumundan da olabildiğince kaçınılmış. Yönetmenlik anlamında da iyi niyetli şeyler yapılmaya çalışılmış. Çalışılmış diyoruz çünkü bir başkadır da gördüğümüz gibi olağanüstü bir reji yönetimi maalesef yok. Olmasını beklememiz de haksızlık olurdu zaten. Bunun yerine Çağan Irmak'ın bireysel, sinemada güzel örneklerinin olduğu bazı planları görüyoruz. Bunlardan biri usta yönetmen Martin Scorsese'la özdeşen takip plan sekansları.
Yani burada bakın oradan çalmış etmiş demiyoruz tabii ki. Yerinde yapıldığı sürece hiçbir şekilde sakıncası yok. Kaldı ki bu dizide de öyle olmuş. Bir de dizinin iyi ya da kötü diyemeyeceğimiz eh işte kısımları var. Bunlardan en önemlisi oyunculuklar. Şimdi kalkıp herkes çok iyi oynamış helal olsun diyemeyiz. Ama tam tersini de söyleyemeyiz. E işte o dönemin özelliklerinden biri olan ağdalı düzgün Türkçe ile konuşmuşlar mı? Konuşmuşlar. Yeri gelince ağlamışlar mı? Evet. Gülmüşler mi? Evet. E, göze batan kimse yok. Parlayan kimse de yok. E işte. Gelelim kötü eleştirilere. Kanalımızın önceki videolarını izlediyseniz yerli dizi film konularında biraz acımasız olduğumuzu görürsünüz. Ama bu sefer öyle çok bir şey demiyoruz. İşte bir tek biliyorsunuz ne olduğunu, klişeler. Yazıyor, yazıyor diyen gazeteci çocuk.
Yazıyor. Metin Oktay'ın leblebi gibi gollerini yazıyor. Başbakan İnönü Kıbrıs bizimdir dedi yazıyor.
Yine mahallenin ağası, sağa sola selam çakan Çağatay Ulusoy, sektöre girmek için yapımcılara sahte audition çeken genç kızlar vesaireden bahsediyoruz. Neyse ki bu klişeleri çok sık görmüyoruz da diziye dair izlenimimiz çok da kötü etkilenmiyor. Uzun lafın kısası, oldukça büyük ve büyüleyici bir dünya kuran ve bunu yaparken de detayları da unutmayan iyi bir hikayeyle karşılaştık Yeşilçam dizisinde. Şu an için sadece iki bölümü yayınlandı. Diğer bölümler geldikçe görüşlerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.